Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Yalova'nın Termal ve Çınarcık ilçelerinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin yedi kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. Yalova Termal merkeze bir kilometre, Çınarcık Ortaburun'a iki buçuk kilometre, Termal Yeni Mahalle'ye üç kilometre, Termal Akköy'e üç buçuk kilometre, Çınarcık Çalıca'ya dört kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği dile getirildi. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Yalova'ya, Termal'a, Çınarcık'a hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.